İçerideyim. Ne aramam gerekiyordu?
Ne varsa. Yeter ki utandırıcı bir şey olsun.
Dur, bende de bundan vardı. Şey olabilir mi? Yün yumağı ya da tornavida?
Tabii olmaz yarım akıllı. Çok kötü bir fotoğraf olsun ya da çirkin bir elbise olsun. Biraz etrafa bak.
Aa, o zaman günlük nasıl olur?
Vay canına. Çok isteyince gerçekten bir şeyler bulabiliyorsun.
Almak yerine yastık koyabiliriz dedim. Senin yastığın pespembe olur. Ve kütüphane müziğiyle ilgili de düşünmüştüm. Kulaklıklarla tabii ki.
Bu inanılmaz. Sanki sınıf başkanı olmuş gibisin. Ama ne yazık ki bunu kazanamazsın. Hadi konuşalım.
Ah, günlüğüm. Odamdan almışsınız.
Eğer seçimden çekilmezsen bütün sırların açığa çıkacak demektir.
Ne yapayım?